Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yasin, hikmet dolu Kur'an'a andolsun ki sen muhakkak gönderilmiş peygamberlerdensin. Dosdoğru bir yol üzerindesin. Bu Kur'an, İzzet ve rahmet sahibi Allah tarafından indirilmiştir. Ataları uyarılmamış, bu yüzden gaflet içinde kalmış bir toplumu uyarman için gönderildin. Andolsun onların çoğu hakkında azap sözü hak olmuştur. Artık onlar iman etmezler. Şüphesiz biz onların boyunlarına halkalar geçirdik. Bu halkalar çenelerine kadar uzanmıştır. Bu yüzden onlar yukarı bakmaktadırlar. Önlerinden bir set, arkalarından bir set çektik de onları kapattık. Artık göremezler. Onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. İman etmezler. Sen ancak Kur'an'a uyan ve görmediği halde Rahman'dan korkan kimseyi uyarırsın. İşte ona mağfiret ve güzel bir mükafat müjdesi ver. Şüphesiz ölüleri biz diriltiriz. Onların öne sürdüklerini, amellerini ve geride bıraktıkları eserlerini yazarız. Her şeyi apaçık bir kitapta saymışızdır. Onlara bir şehir halkını misal ver. Hani o şehre elçiler gelmişti. Onlara iki elçi göndermiştik de onları yalanlamışlardı. Bunun üzerine üçüncü bir elçiyle onları desteklemiştik. Elçiler demişlerdi ki, gerçekten biz size gönderildik. Halk demişti ki, siz de ancak bizim gibi birer insansınız. Rahman olan Allah hiçbir şey indirmemiştir. Siz ancak yalan söylüyorsunuz. Elçiler dediler ki, Rabbimiz biliyor ki biz gerçekten size gönderilmiş elçileriz. Bizim üzerimize düşen sadece açıkça tebliğ etmektir. Halk dedi ki, doğrusu biz sizi uğursuz saydık. Eğer vazgeçmezseniz andolsun sizi taşlarız ve bizden size can yakıcı bir azap dokunur. Elçiler dediler ki, uğursuzluğunuz kendinizledir. Böyle mi? Size öğüt verildiği için mi bizi uğursuz sayıyorsunuz? Hayır, siz aşırı giden bir kavimsiniz. Şehrin öbür ucundan bir adam koşarak geldi. Dedi ki, ey kavmim, gönderilmiş olanlara, elçilere uyun. Sizden hiçbir ücret istemeyen kimselere uyun. Onlar doğru yoldadırlar. Beni yaratan Allah'a kulluk etmeyeyim de ne yapayım? Çünkü O'na döndürüleceksiniz. Ondan başka tanrılar mı edineyim? Eğer Rahman olan Allah bana bir zarar vermek isterse, onların şefaati bana hiçbir fayda vermez ve beni kurtaramazlar. O takdirde ben apaçık bir sapıklık içinde olurum. Gerçekten ben Rabbinize iman ettim, artık beni dinleyin. Ona, Cennete gir denildi. Dedi ki, keşke kavmim bilseydi. Rabbimin beni bağışladığını ve beni ikram edilenlerden kıldığını. Biz onun kavmi üzerine ondan sonra gökten bir ordu indirmedik. Zaten öyle bir ordu indirmeyiz de. O sadece bir çığlıktı. Bir de baktılar ki hepsi ölmüş yatıyorlar. Yazık o kullara. Onlara bir elçi gelmedi ki onunla alay etmiş olmasınlar. Görmediler mi ki onlardan önce nice nesilleri helak ettik. Onlar artık insanlara dönmeyeceklerdir. Hepsi topluca huzurumuza getirileceklerdir. Onlar için ölü toprak bir delildir. Onu diriltiriz ve ondan taneler çıkarırız. İşte ondan yerler. Orada hurmalıklar, üzüm bağları meydana getirdik ve orada pınarlar fışkırttık. Ki onun ürününden yesinler. Bunu kendi elleri yapmamıştır. Hala şükretmeyecekler mi? Yerin bitirdiklerinden, kendi nefislerinden ve henüz bilmedikleri daha nice şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah, her türlü eksiklikten uzaktır. Onlar için gece de bir delildir. Gündüzü ondan soyarız. Bir de bakarsınız ki onlar karanlık içindedirler. Güneş de kendisi için belirlenen bir yörüngede akar. İşte bu mutlak güç sahibi, hakkıyla bilen Allah'ın takdiridir. Ay içinde menziller takdir ettik. Sonunda o eğri hurma dalı gibi olur. Ne güneş aya yetişebilir, ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzmektedirler. Onlar için bir delil de şudur, biz onların soylarını yüklü gemide taşıdık. Onlar için bunun benzerlerini yarattık, biniyorlar. Eğer dileseydik onları suda boğardık da onlar için ne bir feryat eden olurdu ne de kurtarılırlardı. Ancak bizden bir rahmet ve belli bir süreye kadar bir yaşama nimeti olarak kurtulurlar. Onlara, önünüzde ve arkanızda olandan sakının ki merhamete erişesiniz denildiğinde yine yüz çevirirler. Rablerinin ayetlerinden kendilerine bir ayet gelmez ki ondan yüz çevirmiş olmasınlar. Onlara Allah'ın size verdiği rızıktan Allah yolunda harcayın denildiğinde inkar edenler iman edenlere Allah dileseydi kendisini besleyeceği kimseyi biz mi besleyeceğiz? Siz ancak apaçık bir sapıklık içindesiniz derler. 48'i ve derler ki eğer doğru söyleyenler iseniz bu vaat ne zaman gerçekleşecek?
Onlar sadece korkunç bir sesi bekliyorlar. O onları çekişirlerken yakalayacaktır. Artık ne vasiyet edebilecekler ne de ailelerine dönebilecekler. Sura üfürüldüğünde bir de ne görsünler, kabirlerinden Rablerine doğru akın akın koşuyorlar. Derler ki, vay halimize! Bizi yatağımızdan kim kaldırdı? İşte bu, Rahman'ın vaat ettiği şeydir ve peygamberler doğru söylemiş. O sadece bir çığlık olur, hemen hepsi huzurumuza getirilirler. O gün hiç kimseye hiçbir şekilde haksızlık yapılmaz ve siz ancak yapmış olduklarınızla karşılık görürsünüz. Cennet ehli, o gün bir işle meşgul olup sevinç içindedirler. Onlar ve eşleri gölgeliklerde, tahtlara yaslanmış, huzur içindedirler. Orada onlar için meyveler vardır ve istediklerini elde ederler. Rahim Rab'den bir söz olarak, selam, ey günahkarlar, bugün ayrılın. Ey Ademoğulları, ben size şeytana kulluk etmeyin diye ahit almadım mı? Çünkü o, sizin için apaçık bir düşmandır. Bana kulluk edin. İşte bu dosdoğru bir yoldur. Andolsun o, şeytan, sizden birçok nesli saptırdı. Hala aklınızı kullanmıyor musunuz? İşte bu, size vaat edilen cehennemdir. İnkar etmenize karşılık bugün ona girin. Bugün onların ağızlarını mühürleriz, elleri bize konuşur ve ayakları kazandıklarına şahitlik eder. Eğer dileseydik, elbette gözlerini kör ederdik de yola koşarlardı. Artık nasıl görebilirlerdi? Eğer dileseydik, onları bulundukları yerde donaklaştırırdık da ne ileri gidebilirler, ne de geri dönebilirlerdi. Kime uzun ömür verirsek, onu yaratılışta geriye çeviririz. Hala akıllarını kullanmıyorlar mı? Ona şiir öğretmedik. Bu ona yakışmaz da. O ancak bir öğüt ve apaçık bir Kur'an'dır. Diri olanı uyarsın ve kafirlere söz sabit olsun diye gönderilmiştir. Görmediler mi ki ellerimizle yaptıklarımızdan kendileri için hayvanlar yarattık da onlar bunlara sahip oldular. Onları, hayvanları kendilerine boyun eğdirdik. Artık onlardan biri binekleri, diğerleri de yiyecekleridir. Onlarda kendileri için başka faydalar ve içecekler vardır. Hala şükretmeyecekler mi? Allah'tan başka tanrılar edindiler ki, belki onlara yardım ederler diye. Onlar kendilerine yardım edemezler. Oysa onlar, putlar, onlar için hazır bir ordu gibidirler. Onların sözü seni üzmesin. Şüphesiz biz onların gizlediklerini de açığa vurduklarını da biliriz. İnsan, görmedi mi ki biz onu bir nutfeden yarattık. Sonra da o, apaçık bir düşman oluverdi. Bir de kendi yaratılışını unutup bize bir benzetme getirdi. Dedi ki, bu çürümüş kemikleri kim diriltecek? De ki, Onları ilk defa yaratan diriltecek. O, her yaratmayı bilendir. O ki, sizin için yeşil ağaçtan ateş var etti de siz ondan yakıyorsunuz. Gökleri ve yeri yaratan, onların benzerini yaratmaya kadir değil midir? Evet, kadirdir. O, yaratandır, her şeyi bilendir. Onun işi, bir şeyi dilediği zaman ona sadece ol demesidir. O da hemen oluverir. Her şeyin mülkü elinde olan ve sizi kendisine döndürecek olan Allah, her türlü noksanlıktan uzaktır.